Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün ne yapıyoruz? Daha önce verdiğimiz vitaminin faydalarının yavaş yavaş alıyoruz. Onu göstereceğim. Bakın, bol bol yavrularımız var. Çiçeğimiz coştukça coşuyor arkadaşlar. Bir sürü yaprak verdi. Gördüğünüz gibi dal verdi. Bunlar çok işe yarıyor. Biliyorsunuz bunları e, içindeki jeli alıp yüzümüze, aknelere, sivilcelere de sürebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bol bol yaprak vermesi çok iyi bizim için. Hem görsel açıdan hem de e, faydalı. Dediğim gibi bilmeyen yoktur zaten aloe vera'nın jelini. Ne vermiştik arkadaşlar? Maya vermiştik. Kuru mayayı yapıp e, buna vermiştik daha önceleri. Bakın ne kadar etkisini gösteriyor. Bugün sizlere onu göstermek istedim. Yani kuru maya gerçekten çok etkili arkadaşlar. Tavsiye ederim. Aloe vera'mı coşturdu. Bu da gülüm arkadaşlar. Gülümü de biliyorsunuz, ev gülü ama e, kışın evin içinde tutuyorum. Yazın da balkonumda tutuyorum. Yazın balkonda daha iyi oluyor. Gördüğünüz gibi yaz kış açıyor. Bakımı da çok kolay. Bu minyatür, yani küçük arkadaşlar. Bu büyümüyor. Bu kadar büyüyor artık. Hani bahçedeki kocaman güller gibi olmuyor. Böyle kibar, şık bir e, görünümü var. Bir de sizlere şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın yılbaşı çiçeğim e, soluyor, kuruyor diyen arkadaşlar, balkonda durur mu diyen arkadaşlar. Ben şu anda balkonumdayım. Diğer yılbaşı çiçeklerim evin içinde. E, bu da evin içindeydi ama bu kökünden çürümeye başladı. Sanırım fazla sulamadan. Aslında ben hep size de söylüyorum. E, haftada bir kere su yeterli buna. E, sanırım ben bunun suyunu biraz fazla kaçırdım. O yüzden kökten çürüme yapmaya başladı. Ben bunu balkonuma aldım arkadaşlar. Şimdi balkonumda e, canlandı. Bu şekilde biraz daha balkonumda duracak aşağı yukarı bir, bir hafta kadar da. Sonrasında yine evin içerisine alacağım. Sizin de böyle e, çürümeye, kökü çürümeye durmuş, yaprakları solmuş yılbaşı çiçekleriniz var ise balkonunuza alın. Güneş ona iyi gelecektir. Çay çöpünü de ihmal etmeyin arkadaşlar. Bakın benimki canlandı. Aloe veranız evin içerisinde duruyor. Durması gerek. Ben öyle yapıyorum ama e, biraz böyle solgun gibi oluyorsa, nasıl anlatayım, e, büyümüyorsa balkonunuza alabilirsiniz arkadaşlar. Güneş olarak e, balkonum öğleden sonra iki üç saat güneş alıyor ve o güneşin altında bu çiçeklerim duruyor. Hiçbir sorun olmuyor. Güneşin, çiçeklerin güneşe de ihtiyacı var. En büyük vitamin güneştir. Bunu unutmayalım sevgili arkadaşlar.
Ama mutlaka mayayı veriniz. Bakın bu, bu videoyu sizlere e, ne kadar etkisi olduğunu göstermek için hazırlamak istedim. Bu zaten küçük bir aloe veram ama gitgide büyüyecek artık. Bakın bol bol yavru vermeye başladı. Evet arkadaşlar, sizin de çiçeklerinizde neler veriyorsunuz? Benimle paylaşır mısınız yorumlarda? Mesela gülünüze, ev gülünüz var mı? Evin içinde mi duruyor? Evin dışında mı duruyor? Aloe veranız ne veriyorsunuz? Maya verdiniz mi? Ya da değişik vitaminleriniz var ise benimle paylaşın sevgili arkadaşlarım. Ee, ben de denemek isterim. Ben her şeyi veriyorum zaten. Size anlattığım her şeyi. Ee, diğerlerini mesela vermediğim, verip de memnun olmadığım şeyler de var. Tarçın, güvercin gübresi gibi biliyorsunuz, bunları sizlere anlatmıştım. Ama farklı bir şeyler veriyorsanız benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum.